Elbap'taydı. Uzaktan içi bomba dolu kamyonun geldiğini gördü. Kamyon bütün karakolu havaya uçuracaktı. Halil anladı. Silahını kaptığı gibi siperden fırladı. İçinden dedi ki, arkadaşlarım ölmesin. Kimseye bir şey olmasın dedi. Şarjörü boşalttı kamyonun üstüne. Boşalttı kamyonun üstüne. Kamyondaki şoför panikledi. Karakola girmeden patlattı bombayı. Kimseye bir şey olmadı. Halil şehit oldu.